Merhaba, karmaşık ve ilgi çekici konuların derinliklerine indiğimiz bu yeni anlatıya hepiniz hoş geldiniz. Bugün masada inanılmaz bir konu var. Siyah Haç Kardeşliği. Belki ismini duydunuz, belki de ilk defa duyuyorsunuz ama inanın bana bu ismin arkasındaki efsane, tarihteki gerçek yeri ve günümüzdeki şaşırtıcı yeniden doğuşu hepsi birbirinden katmanlı ve merak uyandırıcı. Pekala, haydi o zaman hemen başlayalım. Bu gizemi çözmek için ilk yapmamız gereken şey, her şeyin merkezinde duran o güçlü sembolü anlamak. Yani siyah haçın ta kendisini. Şimdi bakın, bu sembolün kendisi aslında tam bir paradoks, bir çelişkiler yumağı. Düşünün, bir yanda hepimizin bildiği haç var. Kurtuluş, birlik, ilahi bir düzen ama sonra bunu alıp siyah renkle birleştiriyorsunuz. Siyah ne demek? Kaos, bilinmezlik, gizem. Hatta simyada Nigredo dedikleri bir evre vardır. Bu kararma ya da çürüme evresidir. Yani aydınlığa ulaşmadan önce en dibi görmeye, kaosun içine dalma halidir. İşte siyah haç bu iki zıt fikri alıp tek bir potada eritiyor. Diyor ki, gerçek dönüşüm için, aydınlanmak için önce o karanlığın ve kaosun içinden geçmek zorundasın. İnanılmaz derecede kışkırtıcı bir fikir değil mi?
İşte bu karşıtlığı burada çok daha net görüyoruz. Sol tarafa bir bakın. Haç, yani düzen, ruh, kurtuluş, bildiğimiz o kutsal, yapılandırıcı anlamlar. Şimdi de sağa bakalım. Siyah renk. Kaos, egonun ölümü, bilinmeyen ve içinde gizli bir potansiyel barındıran radikal bir değişim. Biri adeta gökyüzünü, yani ruhani düzeni temsil ederken, diğeri yer altına, yani bilinçaltını, gölge benliği temsil ediyor gibi. İşte bu iki zıt kutbun bir araya gelmesi, bu sembolü yüzyıllar boyunca hem bu kadar çekici hem de evet bu kadar tehlikeli ve isyankar kılan şeyin ta kendisi.
E, bu kadar güçlü ve çelişkili bir sembol neye yol açar? Tabii ki de güçlü bir efsaneye. Yüzyıllardır gölgelerde var olduğu fısıldanan gizli bir topluluk efsanesine.
Efsanenin kökleri o kadar derin ki, bakın hikaye ta birinci yüzyılda başlıyor. Maddi dünyayı bir yanılsama olarak gören, asıl bilginin gizli olduğuna inanan Gnostiklerle. Sonra zamanda büyük bir sıçrama yapıp on dördüncü yüzyıla geliyoruz. Hani o meşhur gizemli tapınak şövalyeleri var ya, işte onların dağıtıldıktan sonra hayatta kalan üyelerinin sahip oldukları yasak bilgileri korumak için bu kardeşliği kurduğu iddia ediliyor. Ve son olarak on altıncı yüzyılda ruhsal aydınlanmayı maddeleri dönüştürerek arayan simyacılarla bu efsanevi soy ağacı tamamlanıyor. Yani efsane bize kesintisiz, gizli bir bilgelik zinciri vaat ediyor adeta.
Peki bu efsanevi kardeşliğin amacı neydi? Sadece eski sırları bir kasada saklamak mı? Hayır hayır, çok daha fazlası. Amaçları ana akım dinin reddettiği o yasak bilgiyi, yani Gnosis'i korumaktı. Ama asıl olay şuydu, aydınlanmaya alışılmışın dışında radikal bir içsel dönüşümle ulaşmayı hedefliyorlardı. Ve belki de en radikal fikirleri de buydu. Hepimizin içinde olan o karanlık, bastırdığımız tarafı, yani gölge benliği yok saymak yerine onunla yüzleşip ona hükmetmek. Bu yerleşik düzene hem sosyal hem de kozmik olana tam anlamıyla bir başkaldırı demekti. Şimdiye kadar efsaneyi dinledik. Kulağa müthiş geliyor değil mi? Gizem, sırlar, isyan. Ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Bu görkemli yapının gerçek tarihsel kanıtlar karşısında ne kadar ayakta kalabildiğini, daha doğrusu nasıl yerle bir olduğunu görelim. İşte şimdi asıl can alıcı soruya geldik. Bütün bu efsanelerin, bu gizemli anlatıların arkasında somut, elle tutulur ne var? Yüzyıllardır fısıldanan bu güçlü ve gizemli topluluk hakkında tarihçiler ne diyor? Bu görkemli efsane tarihsel kanıtların sınavından geçebiliyor mu? Cevap, efsaneyi sevenleri biraz üzecek ama oldukça net ve kesin. Akademik dünyadaki ortak görüş şu ki, Siyah Haç Kardeşliği adında Gnostiklerden başlayıp yüzyıllarca süren küresel ezoterik bir örgüt tamamen bir efsaneden ibaret. Yani üzgünüm ama birincil kaynaklarda, tarihi belgelerde böyle bir oluşumun izine rastlanmıyor. Efsane ve gerçeklik arasındaki uçurum tam olarak bu. Solda ne görüyoruz? Antik, küresel, Gnostiklerden simyacılara uzanan mistik bir tarikat. Sağda ne var? Tarihsel gerçeklik. on üçüncü yüzyıl Fransa'sında Toulouse şehrinde ortaya çıkmış yerel ve çok kısa ömürlü bir şehir milisi. Amaçlarına bir bakın. Biri yasaklanmış ruhsal bilgi peşinde, diğeri ise tamamen dünyevi bir nedenle rakip bir Katolik milis grubuna karşı siyasi bir mücadele veriyor. Aradaki fark daha net olamazdı herhalde. Tam demek ki her şey bir efsaneymiş, hikaye burada bitti diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama işte tam bu noktada işler yeniden inanılmaz derecede ilginçleşiyor. Çünkü bu isim, Siyah Haç ismi yok olup gitmiyor. Tam tersine günümüzde tamamen farklı ve şaşırtıcı bir misyonla yeniden karşımıza çıkıyor. Yani bu Siyah Haç isminin günümüzde tamamen yok olduğu anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Aksine bu isim efsanelere karışmak yerine bambaşka bir kimlikle ve oldukça canlı bir şekilde varlığını sürdürüyor.
Ve bu modern hareketin kalbinde tüm felsefesini ve günlük pratiğini özetleyen tek bir sayı yatıyor. kırk iki.
Peki neden kırk iki? Çünkü bu sayı modern Siyah Haç Kardeşliği'nin temelini oluşturan siyah erkekler için kırk iki günlük yasayı temsil ediyor. Bakın artık antik gizemlerden, simyadan falan bahsetmiyoruz. Karşımızda Panafrikanizm temelleri üzerine kurulmuş siyah erkeklerin kolektif ilerlemesini ve kişisel gelişimini hedefleyen somut, yapılandırılmış bir hareket var. Peki bu modern sistem nasıl işliyor? Dört temel adımdan oluşuyor. Birincisi felsefi temel. Her şey Panafrikanizm ve sömürgecilik sonrası dönemde öz değerin, yani öz saygının yeniden inşa edilmesi fikriyle başlıyor. İkincisi ahlaki çerçeve. İşte o meşhur kırk iki günlük yasa burada devreye giriyor ve bütünsel bir yaşam için rehber oluyor. Üçüncüsü ve en önemlisi pratik disiplinler. Felsefe havada kalmıyor, fiziksel sağlık, finansal okuryazarlık, zihinsel disiplin gibi çok somut alanlara odaklanılıyor. Ve dördüncü adım, kolektif hedef. Amaç sadece bireyin kendini kurtarması değil, bireysel mükemmelliğe ulaşarak topluluğun birliğini ve ilerlemesini sağlamak. Yani felsefeden eyleme uzanan komple bir yaşam kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. Sonuç olarak elimizde ne var? Tek bir isim var, Siyah Haç. Ama bu ismin altında yatan isyana ve dönüşüme giden iki bambaşka, birbirinden kökten farklı yol görüyoruz.
Bu tablo her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bir yanda kökeni tamamen mitolojiye dayanan, amacı kozmik bir isyan ve yasak bilgi olan ezoterik efsane, diğer yanda ise kökeni modern panafrikanizme dayanan, amacı ise çok daha somut, sosyal ve kişisel gelişim olan modern kardeşlik. Yöntemler de öyle. Biri gizli ritüeller, karanlığı kucaklama gibi soyut kavramlar sunarken, diğeri pratik disiplinler, kırk iki yasa ve topluluk desteği gibi somut adımlar atıyor. İkisi de bir tür isyan, evet, ama biri evrenin düzenine, diğeri ise toplumsal adaletsizliklere ve kişisel sınırlara karşı bir isyan.
Ve tüm bu hikaye bizi tek bir gerçeğe getiriyor. Sembollerin inanılmaz gücü. Tıpkı buradaki söz gibi. Bir sembol ölmez, yeni bir neslin ihtiyaçlarıyla yeniden doğar. Siyah haç sembolü de tam olarak bunu yaşadı. Bir zamanlar ezoterik, yasak bir bilgiyi ve karanlık bir dönüşümü temsil ederken, bugün bambaşka bir neslin elinde toplumsal güçlenme ve kolektif ilerleme için bir bayrak haline geldi.
Ve bu durum bizi düşünmeye iten o son soruyu beraberinde getiriyor. Nasıl olur da tek bir sembol, güçlenmeye ve isyana giden bu kadar farklı iki yola ilham kaynağı olabilir? Belki de cevap sembolün kendisinde değil, bizde, yani insanda saklıdır. Belki de bu durum insanlığın çağlar boyunca ister antik mitler aracılığıyla olsun, ister modern ve somut disiplinlerle her zaman mevcut sınırlarını aşma ve dönüşme arzusunu gösteriyordur. Bu arayış hiç bitmiyor, sadece şekil değiştiriyor. Sizce de öyle değil mi?